Merhaba. <laughs> Biz oyumuzu verdik, tatile çıktık. Şimdi e, Gebze otobanına doğru gidiyoruz. Eşime veriyorum kamerayı. Eşim sen konuştur kamerayı.
Kamerayı mı konuşturayım, seni mi konuşturayım?
Ha, beni konuştur. <laughs> Evet, şimdi gidiyoruz.
Evet, aşım araba kullanıyor şu an gördüğünüz gibi.
E, tatilimizin birinci günü. Evet, bunu belgesel yapacağız. <laughs> Arzu biraz konuşacak da.
İlk videomuzu çekiyoruz diyorsun.
Yola çıkıyoruz, evet, oyumuzu da kullandık.
Evet, oyumuzu verdik.
Vatandaşlık görevimizi de yaptık.
Vatandaşlık görevimizi yaptık. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Kim gelirse ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Ne diyelim. Gördüğünüz gibi önde Sakaryalı bir kamyon var.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, yani şu an tatilimiz başladı. Onun heyecanı içerisindeyiz. Ben de yola koyulduk. Ee, birazdan feribota geçeceğiz. Feribotta tekrar görüşmek üzere. Ee, Arzu kendini niye çekmiyorsun <laughs> bu arada? <laughs> Bana bak, ben böyle bana çevir. Görüşürüz.
Diyoruz. <laughs> Hoşça kal İstanbul. <laughs> İstanbul'a hoşça kal diyoruz arkadaşlar. Ee, tatil tatilimizin ikinci videosu.
Tatilimizin ikinci videosunda.
Ee, yola çıktık, şu an feribottayız. Tahmin ettiğiniz gibi. <laughs>
Evet, puslu bir gün ve ilginçtir, feribotta kuyruk bekledik. Neden? Herkes oy kullanıp tatile kaçıyormuş.
Evet. Evet, herkes oy kullanıp e, tatile kaçanlar varmış demek.
Sadece biz değilmişiz bu. Sadece biz değilmişiz, değil mi Arzu?
Evet, evet.
<laughs> Biz uyanık zannettik ama bizden daha uyanıklar da çıkmış.
Bakalım inşallah güzel bir tatil geçirmeyi umuyoruz arkadaşlar. Ee, Martılar bize eşlik ediyor.
Martı yok hayatım.
<laughs>
En büyük martı ben. Koca martı.
Ee, İnşallah güzel bir tatil geçirmeyi umuyoruz arkadaşlar. Ee, Afyon'a uğradıktan sonra Alanya'ya geçeceğiz. Hepinizi öpüyorum.
Şu an kaydı. Evet, meşhur buranın e, yiyeceğiniz en güzel köftenin olduğu yer burasıdır. Burada mutlaka köfte yiyin.
İpek.
İpek dinlenme tesisleri diye geçiyor.
İpek.
Hemen Bursa girişinde döner, Bursa'dan çıkar İstanbul'a giderken Osman Gazi'de tavsiye ederim.
Osman Gazi'de.
Biz şimdi birazdan göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Videomuzun üçüncü bölümü bitmiştir. Evet arkadaşlar, videomuz, üçüncü videomuzda gene sizlerle birlikteyiz.
Afyon'dan çıktık.
<laughs> Şu an Sultan Dağı'ndan yola çıktık, otelden.
Sultan'dan yola çıktık.
Afyon bağlı dediklerine bakmayın, bayağı bir uzak. <laughs> Ee, yolumuzun üzerinde şimdi gidiyoruz.
Ee,
Ee, Antalya, Alanya, e, neydi?
Alanya'ya doğru.
Porto Azzurre Otel'e gidiyoruz.
Porto Azzurro.
Ee, yanında hanım var. Böyle işte bakıyoruz, videoyu çekiyoruz. Bakın yollarımız ne kadar güzel. Evet, e, hanım e, şimdi benim, ben susuyorum, hanım konuşuyor. Bakın yollarda sağ taraflarda bir şeyler bir şeyler satıyorlar.
Evet.
Efendim, e, öyle yani.
E, Afyon'da sucuk tadamadık ama olsun. Artık ne yapalım.
Olsun, ne yapalım.
Hepinize güle güle diyoruz. Hoşça kalın. Evet sevgili arkadaşlar, e, tatil belgeselimiz devam ediyor. Şu an bir tesisin önündeyiz. Gördüğünüz gibi belki bir yer, belki gözünüze aşinadır. E, burası Akhisar, Ak, Akşehir.
Akşehir.
Nasrettin Hoca'nın memleketi.
Nasrettin Hoca'nın eşeğini seviyor.
Eşeğini, evet, Arzu eşeğini seviyor. Gördüğünüz gibi iki tane de fil var burada.
Burada fil var. Nasrettin Hoca eşeğe ters binmiş.
Evet, Nasrettin Hoca eşeği ters binmiş.
Sanki her an <laughs> hareket edip gidecekmiş gibi.
Evet, yani e, bölüm beş, e, videolarımız devam edecek. E, şimdilik Arzu'nun...
Sen Manisalı olduğu için dilin sürçtü, Akhisar dedim.
Evet, evet. <laughs> Ne hikmetse canım kavun mu çekti nedir?
Akhisar.
<laughs> Herkese veda ediyoruz. Videolarımız devam edecek. Az sonra.
Az sonra pek yakında. Bizi takip edin. Pek yakın.
<laughs> Veda et.
<laughs>
Konya'nın yakınlarındaki tahmin ediyorum Beyşehir Gölü'ndeyiz arkadaşlar.
Evet, karabataklar var. Şurada gördüğünüz gibi. Çektim.
Çektim Karabatağ. Kaç kayboldu şu an zaten ileride.
Evet. Bir kıs, kısa süre burada mola verdik arkadaşlar.
Tabii.
Dinlenme molası. beş on dakika.
Ayak açma. Çünkü buranın havası biraz bende baş ağrısı yaptı.
Yürüme, ayak aç.
İstanbul'un kirli havasından sonra
Evet, oksijen <laughs> patlaması dokundu galiba.
<laughs> oksijen patlaması yaşıyoruz. Dokundu galiba. Burasına turistik yer yapacaklar galiba da.
Ve göl kenarı olduğu için de serin esiyor burası. Ee, yani şey, güzel turistik bir yer. Çardaklar oturacak yerler yapmışlar göl kenarında.
Manzarası da güzel. Hı. Teyzeler oturuyor, köylü. Tuna köyü burası. Köyün içinden geçiyorsunuz buraya.
Evet. Köyün, gölün hemen yanında da köy var.
Baktığınız zaman. Köyün yanından geçiyorsunuz.
Köy yanından geçiyoruz. Manzarayı da gö- göster.
Manzarayı demin gösterdim zaten. Güzel.
Çok güzel, efil efil esiyor.
Oh, şu an esiyor. Ee, yaz tatilindeyiz.
Sizin yerinize de geziyorum arkadaşlar.
Yaz tatilindeyiz. Ee, Antalya'da pişmeden evvel son serin dakikalarımızı yaşıyoruz. Teyzeler çardakta oturmuş sohbet ediyor buradaki insanlar.
Evet, sohbet koyu.
<laughs>
<laughs>
Öyle yani. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederiz. Devam edeceğiz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
To be continued. <laughs> Devam edeceğiz.
To be continued. Back to the future. <laughs> Hadi görüşürüz. El salla, veda et. Merhaba arkadaşlar. Antalya'da otelim, otelimize yerleştik. Porto Azzurro Club Mare otelinde beraberiz.
Evet, şuradan havuz da görünüyor.
Evet, ben de havuzun önünde görüyorum.
Arkanda palmiye ağacı görünüyor.
Evet, güneş Arzu'ya vuruyor. <laughs> Akşam güneşi güzele vurdu zaten.
<laughs> Akşam güneşi güzel olur tabii, bana vuracak gibi vuracak. <laughs>
Tabii bana vuracak hali yok.
Evet.
Velhasıl e, yorgun bir yolcu, yorucu bir yolculuktan sonra biraz böyle ayaklarımızı uzattık.
Otelimizi
Bugün burada bir pazar olayı varmış.
dinlendik biraz.
İnsanlar böyle malzeme getiriyorlar gördüğünüz gibi.
Hı.
Akşamüstü Türk gecesi yapılacakmış.
Hı.
Şansımıza bize özel yapıyormuş kimse.
<laughs> Otelimizi beğendik.
<laughs>
Odamız da geniş, güzel.
Odamız, odamız var ya, otel, otel odası değil, daire gibi kocaman.
<laughs> Daire gibi ya, bayağı geniş. İki salon, salon iki artı <laughs> iki artı bir ya oda.
Bayağı geniş. Havuz manzaralı ve deniz manzaralı. iki artı bir oda, evet.
<laughs>
<laughs> Aile için özelmiş onlar zaten.
Aile odasıymış.
dört kişilik kalabiliyorlar.
Öyle bir özelliği var. Gayet rahat, güzel. Ee, şimdilik bu kadar. Videolarımla ileriki süreçte gene birlikteyiz. Şimdilik hoşçakalın. Toparlıyoruz oraya. Evet, otelimizin havuzunun önündeyiz. Gördüğünüz gibi.
Evet, kaydırak.
Böyle kaydıraktan kayacağım ama kaydırak beni taşır mı?
<laughs> Bu konuda şüphelerimiz var, evet.
Onu bilmiyorum. Onu bakalım. Hızlı bir şekilde döneceğim.
Evet, şu göbeği taşır mı? <laughs>
Yani gördüğünüz gibi böyle havuz var.
Evet.
Bir kırk boyu var.
Havuz bir kırk diyor. Çok derin görünmüyor ama.
Arka tarafta da bir havuz var. O biraz daha güzel, büyük bir havuz.
Arka tarafta da bir havuz. Evet.
Öyle arka tarafta D J kabini var. Akşamleyin burada disco herhalde.
Evet. Burası da e, var. Havuz, havuz kenarındaki, havuz başındaki.
Evet. Kokteyl alacağım şimdi kendime. <laughs>
Kokteyl mi? Bana sordun mu?
Alkolsüz, alkolsüz.
İzin vermiyorum.
<laughs>
Aha. Alkolsüz, tamam.
Alkol sağlığa zararlı. Öyle yani. Bu akşam kadar tatilimiz devam ediyor.
Bu akşam dinleneceğiz.
Kısa videolarımız. Öyle yarın havuzlar başında görürüz. Ben de göbeğimle beraber. <laughs> Bu havuza atlayacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Havuz taşmaz değil mi?
Taşmaz. Hoşça kalın.
Göreceğiz yarın. Nasıl da kaydıraktan atlamak?
İlk başta yavaş başladım. Sonra iki şeyle biraz bir salonu gidiyorum böyle oldu.
<laughs> Öyle yapıyor, savuruyor. Nasıl zevk?
Bir de kiloyla alakalı olduğu için zevkli biraz.
Zevkli miydi? Ha, ama o, o kısım derin düştü.
Şu tarafı daha hızlı tabii.
Diğer derin değil, değil mi?
Değil. Ama ilk başta bir afallıyorsun. Suyun içine illaki düşüyorsun.
Ha, tamam.
Orası sığ. Oradan sonra biraz buraya adım attım gene derinleşiyor.
Ha. Tamam, hadi el salla. Levent el salla.
Hadi el sallıyorum. Öbüründe tekrar çekersin.
Ha.
Suyun üstü düşüyor.
<laughs> Havuzu, havuzu, havuzu taşırdın ya. <laughs>
Oturarak insan o kadar olmuyor. Ayak suya inince suda böyle kayıyor diyor, kayamıyor.
Değil mi? Evet. Evet. Merhaba arkadaşlar. Ee, Alanya tatilimiz devam ediyor. Ee, bugün de Dim Çayı'na geldik. Yukarıya çıktık. Bakın gördüğünüz gibi harika bir doğa güzelliği var. Ee, ve biraz sonra bu gördüğünüz yerde oturup biz de suyun üzerinde çay içeceğiz. Çay keyfi yapacağız.
Suyu çok soğuk. <laughs>
Çok güzel serin esiyor. Çok güzel bir e, doğa harikası bir yer yani.
Bakın sular şırıl şırıl akıyor. Güzel. Ondan sonra şimdi çayımızı içeceğiz.
Toparla artık.
Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Ee, sırada galiba Manavgat var. Değil mi aşkım?
Evet galiba <laughs> güzel yağımızın Manavgat'ı.
Herkese selamlar. Sizin yerinize de oturup çay içeceğim. <laughs>
Evet arkadaşlar, dim çayının içinde bir çardak gibi bir şeyde oturuyoruz.
Suları göster.
Sulara elinizi değdirirseniz doğal olarak suların soğuk olduğunu, hatta buz gibi olduğunu görebilirsiniz. Oh. Ben değemedim.
Hayatım ne yapıyorsun? Suları göster diyorum.
Anlat, konuş.
Ne konuşayım? Çay içiyorum şu an.
Çay içiyormuş. Bir de müpleterek iç. <laughs>
Suları gösterdim. Bak sular altımızdan akıyor şu an arkadaşlar. Bak.
Evet, sular altımızdan akıyor. Burası da çardak, görüyorsunuz. Burası çardak.
Tamam.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra
Ee, gayet serin yani gayet güzel esiyor. Ee, tabii şey doğa, dağ manzarası, doğa manzarası serin.
biraz sesin çıksın Arzu.
Sulardan <laughs> sesim duyulmuyor.
Ha, onun için sesin çıksın diyoruz zaten.
Ee, güzel bir gün geçirmek isteyen, serinlemek isteyenler buraya gelebilir arkadaşlar. Tavsiye ediyorum.
Evet, tavsiye ediyorum.
Ee, Kiremit'te kaşarlı alabalık meşhurmuş ama biz henüz yemedik. Duyduk zaten.
Başka bir gün akşamüstü uğrayabiliriz. Burada buranın akşam kaçta kapandığını bilmiyoruz. Belki akşam yemeğine uğrarız, bilmiyoruz. Bakarız, kafamıza göre takılırız. Şu an çayımızı keyifle içiyoruz öyle ya.
Şu an çayımızı içiyoruz. Çayımız soğumasın. Hadi hayatım.
Tamam. Ben kendimi çekeyim. Evet, gördüğünüz gibi benim. Ha, sakalım uzadı.
<laughs>
Hacı çavçav oldu.
Evet evet. Şey Hacı Levent, Hacı Cavcav oldun.
<laughs> Zor oluyor kendimi böyle tutmam. Hanım tutsana şunu. Ah oğlum.
<laughs>
İşte böyle tatilimizi doya doya geçiriyoruz. Eh, yani siz de Antalya tarafında bir tatile gelmek istiyorsanız gezeceğiniz yerler arasında burası vardır. Alanya'da güzel yerler var.
Dimçay, evet.
Oteller güzel, on numara oteller var. Eh, bayağı başarılılar. Eh, buradan sonra Manavgat e, ve Düden Şelalelerini düşünüyoruz. Damlataş Mağarası'na da belki gideriz, bilemiyoruz. O kafamıza göre. Günümüz bizim, belli olmaz.
Evet.
Şimdilik bu kadar.
Şey, e, Alanyalılar turizmcilikte başarılılar yani.
Evet.
Evet.
Arzu gibi yapayım. Hey, bye bye.
Ha, taklidimi yapın.
Manavgat'ta ayağım dondu.
Levent şu tarafa doğru gel.
Oğlum çok keskin bir soğuk var orası.
Su çok mu soğuk?
Soğuk, çok soğuk. Alışma olayı falan yok ha. Direkt soğuk.
Aha.
Gel gel tamam. Soğuksa ben girmeyeyim.
Oh, gir gir.
<laughs>
En fazla beş dakika durabiliyorsun. <laughs> Daha fazla duramıyorsun aman. Ee, Manavgat'ta.
Evet, Manavgat'tayız arkadaşlar.
Normale döneyim biraz.
Evet.
Manavgat şelalesindeyiz. Acayip de soğuk.
Şelalesindeyiz. Ama su çok güzel, çok beğendim.
Arzu benim resmimi çeksene sen.
Arkadaşlar Manavgat Şelalesi'ndeyiz.
Evet, Manavgat'tayız.
Evet, e, su çok güzel, buz gibi ama e, çok güzel. Ben de ayaklarımı soktum Levent'ten sonra.
<laughs> Arzu ayaklarını soktu ama hiç terlikli olmadı. Benim ayaklarımı hissettim.
<laughs>
Buz, buz çanağı gibi mübarek.
Aslında bir, bir süre böyle suda tutunca ayakları soğuğa alışıyor.
Evet.
Ama bayağı soğuk yani.
Yani delikanlı adam şuradan yüzsün de gitsin karşı tarafa göreyim.
Gördüğünüz gibi işte Antalya'mızın doğal harikalarından biri.
Hadi bakayım.
Buraya kadar gelmişken görmemek olmazdı.
Evet. Bunları Facebook'ta paylaştığımız zaman arkadaşları söyleyecek şey amma çok gezmişsiniz. Ne yapalım?
Evet.
Gezeceğiz tabii ki.
Hatta hatta bize kıskanarak bakacaklar ama her zaman her zaman böyle yerlere gelemiyoruz.
<laughs> Evet, çok kıskanacaklar. Evet.
Gelmişken fırsat bulduk. Su çok güzel. Mis, mis gibi bir hava var.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar. E, devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Arkadaşlar e, Alanya e, sahil yolu. Şu taraf sanki Miami.
Sanki Miami'de gidiyoruz ayol. <laughs> Türkiye'nin Miami'si diyebilirim.
Gördüğünüz gibi palmiye ağaçları, bu tarafta da e, oteller.
Değişik heykeller var. Mis gibi kokuyor ama yeşillik kokuyor.
Aa, evet mis gibi kokuyor. E, şu karşıda e, görünen işte dağlık kesimde kale var. Kaleye çıkmayı planlıyoruz eşimle.
Her zaman olduğu gibi e, her ilin şoförlerini incelemeye aldığımızda Antalya'nın şoförleri nispeten Yalova'ya göre daha başarılı kullanıyorlar arabaları ama dışarıdan gelenler çok kötü şoförler.
<laughs> Evet. Evet. Fakat özellikle Konya. <laughs> Neden bilmiyorum.
Konya. <laughs> Yengeciğim üzerine alınmama ama Konya'nın şoförleri çok kötü kullanıyor.
Yani şu an şeye doğru ilerliyoruz. Palmiye ağaçları gördüğünüz gibi. Daha sonra kalede görüşmek üzere arkadaşlar.
Üçüncüyü de on ikiden vursaydım. <laughs>
İki tanesi gitti o.
Hop. Davay davay. Hop. Davay davay. Wow. Турецкий, турецкий. Turak, turak. Двадцать пять и двадцать пять.
Kaç oldu?
пятьдесят, elli.
elli.
Оборвете.
elli. Sen elli iki, ben elli. Vay be.
Tarantula.
Gel gel. Gel gel. Bravo, Tempo, Sivristi.
Alev buraya kadar geliyor.
Oha, o nereden çıktı? İyi hocam kasmada sevgili misafirlerimiz, ladies and gentlemen, Karıncaların Savaşı, It's Fire Show!
Evet, balkon konuşması yapıyorum. <laughs> Bugün akşamüstü akşamüstü. Gülme kız, Allah Allah. Gördüğünüz gibi e, akşam yemeğimizi yedik.
Yemeğin üstüne çok konuşursan öyle olur.
<laughs> Ey Allah, Antalya niye bizi seçmiyorsun?
Alanya.
Ey Alanya niye bizi seçmiyorsun? Hizmetin aşkıyla yanıp tutuşuyoruz. Milli <laughs> Ey Allah.
Ben de karpuzumu yiyorum.
<laughs> Garbuzcu güzeli garbuzunu yiyor. Ey Arzu. <laughs> Otelimizin balkon manzarası. Sabahleyin güneş vuruyordu, göremeyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi aşağıda güzel bir havuzumuz var. Şu gör şu gördüğünüz
Şu an yalnız yemek yiyoruz, gürültüden uzak. Sanki bu masayı özel olarak ayarlamışlar bizim için.
gökkuşağı rengindeki kaydıraktan bir kayışım var ki kayıtlar da var. Yani taş gibi suya düşüyorum. <laughs> E, yani Arzu'yu da kaydıracağım inşallah orada.
Havuz taştı ya.
<laughs> Arzu'yu aşağıda tutacağım. Kendini yukarıdan bırak diyeceğim. Aa deyip atlayacak kendini aşağı.
Ben daha karar vermedim ama düşünme aşamasındayım şu an.
<laughs> Ben evet dedim mi?
Düşünme aşamasındayım.
Ben evet dedim, her şey biter. Ailenin reisi benim. Hmm. Höt.
Ay çok korktum. Ay çok korktum.
Bir şarkı vardı böyle. <laughs> Anlaşılmıyor diyor. Bana parmak mı yapıyorsun kız?
Az sonra. Parmaktan sonra.
Ha, bir kız bakayım nasıl kızıyorsun.
Hmm.
Arzu da hiç kızmayı beceremiyor ha. <laughs>
Ben sana kızabilir miyim hayatım?
Kızamazsın zaten.
Kızamazsın zaten, gebertirim diyorsun.
<laughs>
Anladım, mesajı aldım, tamam.
Anladın değil mi?
Ha.
Tamamdır. Ama Şener abi duymasın vallahi. Sen ne?
Şener abi duymasın zaten.
Sen nasıl şey yapıyorsun? Gebertirsin diye sorar. <laughs>
Şener abi duyarsa o kulakları çeker bana. Yalnız kulakları çekmek de kapat, o kafanda kırabilir.
Ama Şener abi şu ayağını bir toparlasın. Aman ayağı kırık şu an onun. Boş versene, ameliyat oldu adam da ayağını toparlasın ondan sonra. Hiç umurumda olmaz. Hız gelir, tırıs gider. Faruk bile tepesine biniyor.
Kapat kapat, yediklerimizi içtiklerimizi görmesin.
<laughs> Görmezler, görmezler. Şimdilik bu kadar. Arzu veda, klasik vedanı yap.
Bizi izlemeye devam edin.
Arkadaşlar şu an Antalya, Alanya.
Alanya'da Atatürk evindeyiz. Atatürk Ev Müzesi'ndeyiz arkadaşlar. Burada Ulu Önderimiz Atatürk'ümüzün özel giysileri, eşyaları var. İşte ayakkabıları, pijaması, havlusu.
İnsan duygulanıyor.
Evet. Daha heyecanlanıyorum, duygulanıyorum. Bakın burada işte çatal, bıçağı, yeleği, eşyaları. Bunların resimleri koymuşlar sadece.
Zamanın en şık giyinen lideriymiş.
Evet. Burada kendi el yazısıyla e, kendi el yazısı yazılmış telgraf, telgrafı var.
Buradan başlayalım.
Bakın kendi, kendi el yazısıyla yazılmış.
Telgrafı.
Nereye yollamış? Ha, Alanyalılara yazılan telgraf. Herhalde şey, memnun kaldığı için teşekkür etmiş.
Alanya'da geldiğim, geçirdiğim birkaç saat insan muhabbet ve misafirlikten çok memnun, müteessir oldum ancak
Evet. Memnuniyetini söylüyor. Teşekkür telgrafı çekmiş.
evet,
Şimdi şey yap, sonra öbür tarafa devam edelim. Burası da önemli değil. O da.
ailesi herhalde.
Evet, arkadaşı olabilir.
Burası kütüphane.
Kütüphane değil orası, muhasebe.
Kütüphane yok. Burası mutfakmış. Alanya köy. Burası mutfak kısmıymış.
Burası o evindeki mutfak. Evet, gördüğünüz gibi.
Evet, otantik.
Üst kata çıkıyoruz.
Resimler var. Bak resimler var.
Çekiyorum. Mustafa Kemal Atatürk, Ahmet İnönü, e, İsmet İnönü ve Celal Bayar. Mareşal Fevzi Çakmak'la beraber.
Bak burada şey var, yatak odası var.
Süvari Tümeni İsmet İnönü ile beraber Atatürk'ün Ali Çolak ile çekilmiş.
Şey, eşyalar var. Bak yatak odası var.
Atatürk'ün eşyaları, yatak odası.
Çorapları.
Evet, şu duvardaki gördüğünüz e, yazılarda bazılarına kapak olsun diye söyleyesim var. Gördüğünüz gibi duvardaki yazılara bakarsanız Arapça dualar yazıyor.
Dua herhalde.
Bazıları konuşur ya.
Bak tak, takkesi de var bak yatağın kenarında, gördün mü?
Evet.
Seccade var galiba o şey.
Salon oturma durumu. Günlük oda. Kaldığı günlük odası. Günlük odalar. Burası da geleneksel çocuk oyunları, çocuk odası gibi görünüyor.
Çalışma odası. Çalışma odasıymış.
Atatürk'ün ülkenin gele geleceğiyle ilgili çalışmaları yaptığı, ülkeyi şeylerden kurtardığı odalardan biri.
Resmi var. Çalışma odası. Bak şey var. Gramofon.
Gramofon, evet.
Gramofon.
Çalışma masası.
Telefona bak.
Gördüm. Evet, bu da salon.
Burası. Burada çeşitli
Atatürk'ün Kur'an kılıfları ve Kur'an'la ilgili e, şeyleri. Yazı, oku, okuduğu şeyler.
el yazması.
Sürekli okuyan bir insan.
Kur'an-ı Kerim.
O zamanın yöresel kıyafeti.
Burada da var bak.
O zamanın yöresel kıyafetleri var.
Evet. Şimdi burada silahlar var mı?
Çeşitli e, el sanatları var.
E, el sanatları.
Burada o zamanların silahları.
Silahlar var.
En sevdiğim de şu üsttedir.
Barutlu, barut, barutluktan varmış bir şey.
Evet, baruttan bunlar dolduruluyor.
Evet. Oklar var.
Ok ve yaylar var. Demin de buraya çekmiştim ama bilmediğim, görmediğim yerleri Arzu bana tarif edecek.
Evet. Bakın yerde eski dikiş makinesi var. El, el mekanizma çevirmeli.
Şu. Şuradaki nedir Arzu?
Ve şuradaki de hanımın önündeki galiba yanlış bilmiyorsam şey yün eğirme makinesi. Yani öreke denilen.
Bakın karşıda da çaydanlık var o zamanın ve silah var.
Çaydanlık var zamanı. Silah var.
Güzel çaydanlıkmış.
Şey ütü var bak şeyin hemen yanında.
Evet.
Yerde çaydan. Kömürlü ütü eski usul.
Hmm, kömürlü ötelerden, evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Otelimizin su kaydırağındayım. Amkam e, su kaydırağıdır bu. Markası şeyimin. E, aksiyon kameramın. Şimdi kendimi gönderiyorum. Haydi görüşürüz. Ha?